Ne yapıyorsun sen?
Hazırlanıyorum. Seninle ameliyata gireceğim.
Hayır, girmeyeceksin. Benim asistanım Ela.
Ela Aydın. Az önce Fikret Hanım değiştirdi. Bana şantaj yaptığını Fikret Hanım'a söylemeyi unutmuşsun herhalde. Tabii Fikret Hanım'la tartışmak istiyorsan beni istemediğini ona söyleyebilirsin. Bunu anlamıyorum. İnsanlar neden zamanlarını dağa tırmanmak ve donmak için harcarlar ki?
Bu dayanıklılığını ve gücünü anlamak için kendini test etmenin bir yoludur. Hemşire hanım, perforatör alabilir miyim lütfen? Kendini böyle bir duruma soktuğunda kim olduğunu ve neler yapabileceğini tam olarak anlarsın. Sınırlarını anlarsın ve öğrenirsin.
Siz hiç tırmandınız mı Suat Bey?
Evet, üniversitedeyken yapardım.
Gerçekten mi?
Evet, çok heyecanlıdır. Acı dolu ve korkunçtur. Akciğerlerinin parçalanacağını düşünürsün. Ama zirveye ulaştığında hiçbir şeyin önemi kalmaz. Bütün o tırmanma buna değer.
Zoru seviyorsunuz Suat Bey.
Aynen öyle Fikret. Ben zoru seviyorum.